Merhabalar. Uzun bir aradan sonra umarım daha sağlıklı ve iyi bir şekilde karşınızdayım tekrardan. Bugünkü konumuz Chemtrails. Nedir bu Chemtrails? Son günlerde gitgide daha da popüler hale gelen bir teori. Bu teoriye göre uçan uçaklar, biliyorsunuz, havada her gün görüyoruz hemen hemen. Arkalarında izler bırakırlar. Kimi zaman belli, kimi zaman çok belirgin, kimi zaman belirsiz, kimi zaman uzun bir süre kalan, kimi zaman hızlı bir şekilde yok olan, dağılan daha doğrusu. Kimi zaman da böyle önce çizgi gibi kaldıktan sonra böyle gitgide daha da yayvanlaşan, böyle adeta işte bir halı gibi açılan, böyle düzlemsel bir hale gelen izler görürüz. Uçakların arkasında kalan, dediğim gibi havaya göre değişir bunlar. Chemtrails teorisine göre bu izler aslında uçakların işte insanları çeşitli şekilde etkilemek üzere yerleşim yerlerinin üzerlerine bırakılan bazı kimyasallarmış arkadaşlar. Yani baştan söyleyeyim, bunlar tevatür arkadaşlar. Şimdi o uçakların türüne göre değişmekle beraber uçtuğu irtifayı düşünün. Tamam mı? Yani işte 20-25 bin fitle 35-40 bin fit arasında değişen irtifalar bunlar. Tamam mı? O irtifada yani 50 ton kimyasal bırakmış olsa bile, bir de uçağın hızını düşünün. Yani yine türüne göre değişmekle beraber işte 500 km saatle 960-970 km bölü saat hani hızda uçan bir uçağın o yükseklikten size 50 ton kimyasal bırakmış olsa bile hızıyla beraber hani yere inene kadar işte 30-35 bin fit yaklaşık 10 bin metre ediyor. Yere inene kadar ki gördüğü atmosferdeki hava ile karışınca ne kadar seyreleceğini ve bu kadar seyreldikten sonra size nasıl bir etki edeceğini siz düşünün. O kadar seyrek bir kimyasalın. Ha, edecek bir kimyasal yok mudur? Belki vardır. Elbette çok güçlü kimyasallar vardır ama hani o kadar seyrelmiş halde bile etki edecekse bu çok güçlü bir kimyasaldır. Bunun etkisi öyle öksürük, aksırık, baş ağrısı falan olmaz. Hani çok daha ciddi etkileri olan ve sadece insanlar üzerinde değil, hayvanlar, bitki örtüsü, her şey üzerinde, hatta yapıların üzerinde bile yani korozif, abrasif çeşitli etkileri olabilir. Olması gerekir yani. Dolayısıyla bunlar tevatürdür. İtibar edilmemesi gereken tevatürlerdir. Peki bu izler nedir? Neden farklı farklı şekillerde görünür sorusuna gelirsek, bu izlerin esas adı contrails'tır.
Contrails. Yani başındaki con, condensation'dan gelir. Yani yoğuşmadan, yoğunlaşmadan gelir. Bu trail da zaten bırakılan iz anlamında. Şimdi lise fizik dersinden hatırlayalım. Fizik, kimya, artık hangisinden hatırlamak isterseniz. Bir faz diyagramı, maddeler için faz diyagramı vardır bilirsiniz. En meşhur olan da hani çokça ilgilendiğimiz sudur. İşte çeşitli mühendislik fakültelerinde farklı sıvılar, farklı gazlar için işte soğutucu akışkanlar vesaire başka başka akışkanlar için de faz diyagramları kullanılır. Bu faz diyagramı bir maddenin hangi basınç altında sıcaklığa göre hangi fazda olacağını bize söyler. Yani biz biliyoruz ki su için konuşalım. Su deniz seviyesinde, yani bir atmosfer basınç altında 100 santigrat derecede kaynar, değil mi? Peki daha yüksek bir yerlere çıksak, yani 3000-4000 rakımlı bir yerlere çıksak 100 derecede mi kaynayacak? Tabii ki hayır. Açık hava basıncı düşeceği için, yani kaynama dediğimiz şey, kaynama, buharlaşma dediğimiz şey aslında buharlaşma tabii ki her sıcaklıkta oluyor ama doğrudan kaynama, hani verilmiş bir enerjiyle faz değişimi olayı sıvının üzerindeki açık hava basıncını yenmesi olduğu için ve yükseklik arttıkça da açık hava basıncı düşeceği için, değil mi? İrtifaya bağlı olarak basınç düşüyor. Düşeceği için bu açık hava basıncını yenmesi daha kolay olacağı için atıyorum yüksek irtifalarda 80 derecede, 70 derecede kaynar. Ve çok çok daha yüksek irtifalara çıkarsanız daha da düşük derecelerde kaynayacaktır. Şimdi bu bilgi de cepte. O zaman gelelim uçaklara. Uçaklar şimdi türüne, tipine göre değişmekle beraber, hatta itki sistemine göre bile değişmekle beraber, hani özellikle ticari maksatlı uçaklardan bahsedelim. 20-25 bin fitten tutun işte 35-40 bin fitlere kadar irtifalarda seyir yapmaktalar. Şimdi standart atmosfer modeli dediğimiz bir model var. Deniz seviyesinden başlar. İşte atmosferimizin üst tabakalarına kadar, stratosfer ve sonrasına kadar da bize bir sıcaklık ve basınç dağılımı modeli verir irtifaya bağlı olarak. Şimdi bu uçakların uçtuğu irtifalardan konuşalım. Yani yer yer yolcu uçaklarının seyrettiği 30-35 bin fitlerde eksi 70'lere varan Eksi 70 santigrat derecelere varan sıcaklık demek burada tabii biraz <laughs> garip oluyor ama sıcaklık dereceleriyle muhatap oluyorsunuz dış ortamda. Şimdi uçak motorlarının yaktığı yakıtlar biliyorsunuz hidrokarbon bazlı yakıtlar. Yani yandıklarında ortaya ne çıkıyor? Karbondioksit artı su. Diğer maddeleri hariç tuttuğumuzda karbondioksit artı su. Şimdi bu karbon buradan çıkan su buharı, egzozdan çıkan su buharı ciddi manada soğuk bir ortam ve çok düşük bir basınçla karşılaştığında aslında ne olması gerekiyor? Bu kadar soğukta aslında donması gerekiyor değil mi doğrudan? Ama neden donamıyor? Çünkü ortam basıncı çok düşük. Çok düşük. Donamıyor ama yani tam gaz da kalamıyor. Dolayısıyla yoğuşuyor. Yoğuştuğu için biz aslında gördüğümüz şeyler bulut. Bildiğiniz bulut. Bulut da aynı şeydir. Yani su buharının atmosferde yoğunlaşmış hali. Bu bulut gitgide yoğunlaşır. İşte su içeriği daha da artarsa ağırlaşır. Yeterince soğuk bir ortama sürüklenirse yağış bırakır. Çok çok soğuk, çok aniden ve çok çok soğuk bir ortama girerse de kar ya da hatta dolu bile bırakabilir. İşte bizim de contrail'lerimiz aslında bu. Yüksek irtifalarda, çok soğuk havada donamayıp ya da işte sıvılaşamayıp ama yoğuşan su ve diğer gazların buharıdır. Hatta çok küçük oranlarda kristalizasyon da oluyor onların içinde. Dedik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı beslenin. Bol yürüyüş yapın. Sevdiklerinizle bol bol vakit geçirin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.